Evet.
Evet.
Karşınızda bir LOL videosuyla yine karşınızdayız.
Çok. Evet. Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlısın.
Çünkü yanımda bir de teyze var.
Ay merhabalar.
Merhaba. Merhabalar.
<laughs> Şimdi Ecem'cim bu üçüncü seri mi?
Evet.
Bakalım nerede yazıyor? Üçüncü seri.
Nerede sonuncu seri?
Evet, orijinal olmasına biz dikkat ettik, değil mi Ecem'ciğim?
Orijinal LOL.
Evet ve 9 sürprizliymiş. Nerede yazıyordu? Şurada. 9 sürpriz. Bakalım bize neler çıkacak.
6 değil mi ya?
Bu üçüncü seri olduğu için konfeti pop mu? Evet bak teyzesi konfeti pop.
Evet.
Evet, merakla bekliyorum.
Konfeti pop.
Çok heyecanlıyım.
Bakalım hangi bebek çıkacak?
Haydi
Hangi sürprizler
Açıyorum.
bakalım.
çıkacak?
Çok heyecanlı.
Teyzesi şu ışığımızı biraz daha.
Bu mesaj anı.
Heh.
Mesajımız çıkacak ilk tarafından da. Ay tırnağım.
Ay ay açabilecek miyiz?
Ay.
Ay.
Arkadaşlar bir de benim birinci videoda ilk katmanımız böyle fermuarı bütünce çıkarsa şey olur dedim ya.
Heh.
Şey çıkıyor dedim ya.
Altın top mu?
Altın top çıkıyor dedim ya. Aslında o bir kanalın totemiymiş.
Totemi miymiş?
<laughs> Evet.
Ha, yani o doğru bir şey değilmiş.
Evet.
Allah'ım sen totemi nereden biliyorsun? Ay.
Açılıyor.
Açılıyor. Patlayacak mı?
Yok, patlamasına da bayağı var.
Var mı? Tamam. İlk katmanı açtık. İlk katmanın
Aman
Mesajımız çıkacak.
mesajımız çıktı.
Mesajımız çıktı.
Çıktı.
neymiş o?
Bu ay anneciğim bunlardan hangi gruptan çıkacağını anlaşılıyor da ben bilmiyorum ya.
Ha, bilmiyoruz. Seriyi bilmediğimiz için.
Yıldızlı ve yağmur yok, güneşe yağmur çıkmış.
Ve yağmur.
Ay inanmıyorum, benim istediğim çıkabilir.
O zaman şey grubu.
Deniz kızı grubundan çıkabilir.
Evet.
Yağmur diyor ya, benimki deniz kızı ya benim istediğim.
Ecem yağmur ya da shine diyor ki rain ya da or shine, yani yağ ya da parla. Acaba hangisi çıkacak?
Hadi bakalım.
Yağ ya da parla.
İpucumuz o mu?
İpucu bu.
Evet, ipucu.
Deniz kızı mı diyorsun sen?
Evet.
Ama o deniz olması gerekmez miydi?
Bence deniz kızıdır. Yok, deniz olmaz.
Birinci sürpriz, yani 8 sürprizimiz kaldı teyzesi.
Evet.
Yani ipucumuz çıktı.
Tamam.
Ne zaman patlayacak Ecem?
Daha var. Ay bakın.
Hop, çok
Vay.
Vay canına.
güzel. Sana bir kesinlikle fermuarı
Gitgide profesyonelleşiyoruz.
Bakın.
cart diye çıkarttık. Bakın katmanımız çok güzel
Katmanımız 3 tane kaldı.
Aman ne kadar.
açıldı.
Buradan ipucu çıkmadı.
Buradan 7.
Yok.
sürpriz çıkmadı.
Aa, şey çıkması gerekiyor.
Ne? Aa, çıktı çıktı.
Mesajımız çıktı.
Hayır, etiketlerimiz çıktı.
Mesajınız ne?
Şunu yapıştıracağım ortadakini.
Artı
Tamam.
Sürpriz.
Ay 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 ay.
<laughs> Çok güzel.
Tırnak isterim.
Tırnak süslerimiz. Ay çok güzelmiş.
Meme teyzesi. Ay ay ay.
Bugünkü oyundaki şeyler bunlar değil miydi? Birbirine kavuşturmaya çalıştığımız.
Ecem su damlası eşittir hangisi? Ağlıyor falan filan diyor.
Suyla renk değiştiriyor falan ya olmaz.
Evet, su damlası bakalım. Senin dediğin gibi bir şey olacak mı?
Dörtte çıkacak. Bu dördünden de hepsi de çıkabilir. Yarısı da çıkabilir. Ben şuna kısa bayılıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Baksana çok güzel kız.
Evet.
İnşallah istediğin olur hayat.
Ben şuna da hayranım.
Acaba hangi bebek çıkacak?
Bak ben şuna da hayranım.
Oradaki kıza mı?
Evet, o da çıkabilir.
Evet, o da çıkabilir.
Çok
Hadi bakalım, ben de çok heyecanlandım.
Hadi.
ay heyecan dorukta.
Ay! Heyecan dorukta.
Ay en katmanımız.
Ay. Ay bundan bir şey çıkmadı mı?
Çıkmaz.
Çıkmaz.
Çıkması mümkün değil. Korumamız.
Korumamız.
Şunu da çıkartacağız.
Bu neymiş?
Bu şey. Top. Bakın.
Evet bakalım.
Dönüyor. Dönebilme özelliği var.
Aa! Ay öbüründen çok farklı. Öbürleri sadece toptu teyzesi böyle.
Tabii ki.
Evet.
Şu ortadan açılıyor.
Değişikti. Evet.
Bak parmağımız dediğimiz buydu.
Onu mu çekip patlatacağız?
Evet. Bunu çekip patlatacağız.
Ay dur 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 dur.
Ama en sonda.
En sona mı?
Evet, en sonda olmazsa
Aa!
Daha sona gelmedik
patlamaz.
Dur bakayım
mi?
Dur çekme çekme.
ucunda ne var? Yok çekmiyorum. Ucunda ne var? Ha çek diyor. Ay teyzesi çok enteresan.
İlkten çıktı.
Hı.
Ay çok enteresan.
Poşetimiz.
Poşetten ne çıkacak bakalım. Sürprizler bakın buralarda hep sürprizler var teyzesi.
Bu papuç. Papuç anladım ben, papuç bu.
Papuç mu?
Papuçlarımız.
Aç bakalım.
Dur hayatta açma.
Önce tamam.
Aa.
Bu kapakları açtıkça altından sürprizler çıkıyor.
Aa.
Dördüncü sürpriz.
Ay ne kadar ilginçmiş bu geldi.
Sen şaşırdın değil mi? <laughs> Ya tam çocukları için çok eğlenceli bir şey.
Hiç bu kadar hiç bu kadar detaylı bir şey beklemiyordum.
Evet.
Evet şimdi burayı açacağız.
Açacağız açacağız, açmak neymiş bir oyuncağı diye düşünürdüm.
Değil mi? Ama zevkli aslında biliyor musun?
Evet.
Çok zevkli ya.
Oh.
Ay. <laughs> Biraz da sos tabii.
Ay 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 ay. Ay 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 bir poşetimiz daha çıktı.
Poşetlerimiz.
Ay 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 ay.
Neymiş ya, çok merak ettim bunlar.
Çok heyecanlı.
Bunda işte elbise, işte ne bileyim biberon, gözlük.
Hmm.
Yüzük basmandan çıkmıyor.
Çevir anneciğim orayı. Çevir çevir çevir.
Kolye falan da çıkabiliyor.
4 burada, bununla beraber 4. 2 de burada var. 6. Konfeti 7.
Evet.
Bebe patlayacak mı?
Evet. Evet.
Gerçekten mi?
Evet gelecek. Benim bana bağlı.
Hadi bak.
Ay güzel prensesmiş.
Ay. 1, 2.
Bir, iki.
Ay bir saniye.
Aa!
Ay, bu mudur yani?
Ecem harikasın.
Bu mudur?
Evet.
Konfeti bu mudur?
Evet.
İçine doldurup tekrar patlatabiliyor musun?
Tabii ki.
Tabii ki.
Tabii ki patlatabiliyorsun. Doldur şuraya patlat.
Bebek yok mu?
Bebeğimiz nerede?
Şimdi hangi bebek?
Bebek gitti.
Bir dakika, bir dakika, gösterme bebeği.
Doktor.
Şuradan bize aç listesini, herkes bir tahminde bulunsun.
Bir tane daha çıktı.
Kiminki doğru çıkacak? Açma bebeği.
Hayır bebeği açma.
Bebeği açma kızım.
Çıkısım
Tamam.
O zaman Ecem diyor ki
varmış da.
Önce bence onlar.
Snow Baby. Teyzesi diyor ki Unicorn. Ben diyorum ki Angel. Bakalım istediğimiz çıkacak mı teyzesi?
Bunu anlayamadım. Bunu açacağım. Bakalım hangisi?
Hayır, bebekten başla.
Hayır canım.
Tamam, aksesuarından mı?
Hayatta olmaz.
Çek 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 çek.
Buradan açılmıyor ki.
Ha.
Hah, açtın.
Heyecanlı olduk. Ay elbisesi, elbisesi, elbisesi.
Ne?
İnanmıyorum teyzemin kimi. Teyzemin kimi.
Teyzeninki mi?
Ay yaklaştı mı diyorsun?
Dur.
Olabilir mi?
Olabilir mi?
Aa, dur bir saniye.
Gerçekten benziyor gibi.
Bence onun bence o. Bence o.
Aa, şort,
Unicorn.
Değil, şortlu,
şort değil.
Ay.
şortlu.
Hangisi acaba? Dur dur dur.
Şortlu.
Bakmayalım, bakmayalım.
Tamam, bakmayalım.
Kötü olur, bakmayalım.
Tamam.
<laughs> Heyecan dorukta.
<laughs> Ne, şortlu mu çıktı?
Şortlu çıktı.
Şortlu şort üstünde bluz elbisemiz.
Hadi bakalım.
Heyecan dorukta.
Annesi de çevirmiş bakmayayım diye.
Hayır, Ecem çevirdi. Ay, şortlu takım çıktı.
Evet, heyecanımız
Ama benimkine
Kızım şu
dorukta benim.
çok benziyor renkleri.
ortasından açıyorsun ya. Oradan aç.
Ay çok heyecanlıyım.
Hii.
Kurdaleli.
Ay, başında tokası şey var, tacı var.
Benim sevmediğim mi çıkıyor yoksa? Ha.
Ay, ben bakabilir miyim?
Ay hayır hayır.
Video. Tamam tamam.
Kafası o kadar büyük, vücudu o kadar küçük mü bunun?
Ay bu... <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Bu tavuk gibi.
Evet, ben de anlamadım.
<laughs> Tavuk gibi.
Evet, bebek mi?
Ecem bence bu lol bebek boyutunda.
İki tane mi? Ne oldu anlamadım.
Yok. Elbiseler minik minik bana.
Tamam işte teyzenin dediği gibi. Vücudu çok küçük.
Ay kafası büyük bunların da.
Teyzesi yardım et.
Ay açılmadı. Açabilir misin?
Sen bana keseceğin bir yer göster.
Ay benim umarım sevdiğim... Sevmediğim benim var mı?
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Benim sevmediğim var mı?
Aç teyzesi.
Aşkım bakma. Bakmak yasak.
Bakmak yok en son, hadi.
Hadi.
Benim sevmediğim çıkmıyor.
Hadi kızım.
Hayır şunu kestim.
Onu söyleyeyim.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Benim sevmediğim çıkmıyor. Canına.
Biberon.
Çok tatlı.
Vay canına.
<coughs> İki renk biberon. Hiç böyle biberonumuz çıkmamıştı. Tek renkti.
Hadi şunu da keselim.
Ay heyecan dolu.
Yumuşacık.
Minnoş minnoş çok şirin.
Ayakkabılar paten.
Patenli patenli patenli.
Paten kız bence bu paten kız.
Tren.
Acaba hangisi?
Dıdıdıdın.
Dadım dadıdadım.
Baksana poşete bak kocaman. Ay çok heyecanlı.
Evet.
Evet, şimdi lolümüzü de
Dıdıdıdın.
Dan da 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 da.
kaybettik bence ya. Hiçbirimiz patenli bir kız.
Dıdıdıdın. Dıdıdıdın.
Ne?
İnanmıyorum, İnanmıyorum buna İnanmıyorum, buna inanmıyorum, buna inanmıyorum.
Ay, pembiş saçlı.
Benim istediğimden birisi çıktı.
Pembiş saç.
İnanmıyorum.
Gerçekten.
Buna inanmıyorum.
Mutlu musun?
Pembiş saç.
Dur bir saniye.
Ver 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 ver.
Hangisi?
Ay, buna inanamıyorum.
Ay çok tatlı. Teyzesi çok tatlı değil mi ya?
Dur göremedim. Listeden göremedim.
Senin öncekilerden değil, değil mi?
Değil.
Benimki nerede?
Değil değil.
Nerede benimki yok listede. Ne oldu göremedim.
Acaba hangisi çıktı?
Hangisi hangisi?
Burada yok demek ki hepsi.
Yok canım, hepsi olmak zorunda.
Şu.
Şu kız. Ay vallahi o kız.
Pateni var, evet.
Evet.
Benim istediğimden biri çıktı.
Club çıktı. Clubçılardan biri down. Evet, neymiş teyzesi? Ay elim titriyor.
O da güzelmiş.
Down. Opposite club down. Çok güzel bize çıktı.
En